Şimdilerde Kızılcık Şerbeti dizisine hayat verdiği Kıvılcım karakteriyle adından söz ettiren Evrim Alasya şoke eden iddialarla gündeme geldi. Alasya'nın bir oyuncuyu tokatladığı ve set çalışanını tartakladığı iddia edildi. Ünlü oyuncu bu iddialara karşı sessizliğini bozdu. Kızılcık Şerbeti'nin en sevilen karakterlerinden biri olan Kıvılcım'a hayat veren Evrim Alasya son günlerde verdiği röportaj ile gündeme geliyordu. Hayalindeki evliliği anlatan Alasya, erkek gibi davranan erkeklere hasret kaldım demiş ve bu açıklamasıyla çok konuşulmuştu. Alasya'nın bu sözleri üzerine Oral Deniz, Evrim Alasya'nın daha önce bir oyuncuyu tokatladığını iddia etti. Bunun üzerine Evrim Alasya'dan cevap gecikmedi. Hem sizden hem tokatladığım kişiden cevap bekliyorum diyerek yanıt verdi. Ünlü isim Oral Deniz arasındaki konuşmayı giderek alevlendirdi ve son olarak Deniz Akrep dizisi setinde kostüm ekibinde bir kız beni bilerek çirkin göstermek için kötü giydiriyorsun gerekçesiyle tartaklayıp şiddet uyguladığımız Güneşin Kızları setinde makyaj ekibinde birinin yüzüne pudra atmışlığımız olduğunu söyleniyor. Bu kadarına hakimim, siz buyurun diyerek yanıt verdi. Alasya ise buna gördüğün anlat, duyduğunu değil, ne güzel dünyanız var sizin, duyduğumu yazayım, bana ispatlarınla gel, kim kimi vurmuş yoksa mahkemede görüşeceğiz diyerek yanıt verdi. Ünlü oyuncu hakkındaki bu iddialar kısa sürede gündem oldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.